Ekonomide öne çıkan başlıkları değerlendirmeye devam ediyoruz. Bizlere G C M Yatırım Ekonomisti Evren Kırıkoğlu eşlik edecek. Merhaba, hoş geldiniz yayına.
Merhaba Uğur Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olunuz. Asgari ücrete ilişkin ikinci toplantıda gözümüz. Bugünlerde artış oranını da göreceğiz. Enflasyonla ilintili olarak konuşalım isterseniz. otuz civarında bir enflasyonla sanıyorum seneyi tamamlamış olacağız. Ama iki bin yirmi altı daha önemli bir halde şu an tahminler anlamında. Ücret artışlarının enflasyona yansıması nasıl olacaktır? Nasıl bir senaryonun gerçekleşmesini beklersiniz iki bin yirmi altı yılı için enflasyonda?
Evet, biz kurum olarak, G C M Yatırım olarak enflasyonda iki bin yirmi altı yılı için piyasanın geri kalanına kıyasla daha iyimser noktadayız. Piyasadaki beklentilere baktığınız zaman bu seneyi yüzde otuz civarında tamamlayacak olan enflasyonun iki bin yirmi altı yılını yirmi dört, yirmi üç yirmi beş aralığında, ortalama yirmi dört civarında sonlandıracağı bekleniyor. Bu piyasadaki diğer kurumların ortalaması. Biz yirminin altına inilmesinin mümkün olduğunu düşünüyoruz. Çünkü burada enflasyonu etkileyen birden fazla kalemin genelinde, yani bir iki istisna hariç çoğunda aşağı yönlü dezenflatif süreci besleyen faktörler ağırlığını koruyor. Yani işte bunları sırayla, bunları sırayla üzerinden geçmek gerekirse, birincisi talep tarafında her ne kadar son açıklanan ikinci ve üçüncü çeyrek büyüme verileri beklentilerin üzerinde gelmiş olsa da büyüme serilerinde yapılan geçmiş revizyonları dikkate aldığımızda ve finansal koşullardaki oluşacak ilave sıkılığı dikkate aldığımızda büyüme temposunun yavaşlamaya, dezenflasyona destek sunmaya devam edeceğini düşünüyoruz. Döviz kur geçişkenliği kurların e, oynaklıktan uzak e, ve ılımlı bir e, tempoda arttırılması süreci devam edeceği için döviz kurlarından enflasyona geçişkenliğin düş-, düşük kalacağını e, öngörüyoruz. Dolayısıyla bu da dezenflatif olacaktır. Küresel fiyatlamalara baktığımızda küresel emtia fiyatları başta petrol olmak üzere elli, elli, altmış doların altındaki e, petrol seviyesi ve diğer emtia fiyatlarının düşüklüğü ve dünyanın genelinde özellikle Çin ağırlıklı olmak üzere e, ithalat maliyetlerindeki e, döviz bazındaki artışların sınırlı olması, bazı alanlarda fiyat indirimleri olması burada bizim e, içeriye yine e, dezenflatif olarak yansıyacaktır. Sermaye akımları tarafında yine piyasada oynaklık yaratacak bir faktörü öngörmüyoruz. Risk nerede olabilir? Türkiye'nin enflasyon ilişkinin iki faktörde risk potansiyeli görüyoruz. Birincisi beklentiler çok yapışkan, çok kolay kolay her ne kadar gelişmeler veya öncü göstergeler olumlu bir seyre işaret etse de toplumdaki o beklentileri kırmak maalesef çok kolay olmuyor. Bunda tabii geçmiş son beş yıldaki fiyatlama davranışlarındaki yükselişler ve enflasyon travmasının kalıcı etkileri de var. Burada bir miktar bu beklentiler kaynaklı yukarı yönlü riskler ön planda olabilir. Diğer ikinci konuda arz yönü yönünde özellikle bunu gıda fiyatlarında iki bin yirmi beş yılında izledik. Hem bu zirai don hadisesi hem Yaz aylarındaki sonrasında kuraklık, e, sonrasında hayvancılık fiyatlarını etkileyen bu şap hastalığıyla ilgili gelişmeler arz yönlü olarak özellikle gıda özelinde iki bin yirmi altı yılında da yukarı yönlü riskler yaratabilir. Ama bütün bu pozitif ve negatif risk faktörlerini alt alta koyup toplam netine baktığımızda biz e, piyasanın enflasyon beklentisine kıyasla özellikle beklenti ve fiyatlama davranışlarının kırılacağını varsayarak e, aşağı yönlü sürprizlere açık olmak gerektiğini düşünüyoruz ve yüzde yirminin altında bir e, enflasyon beklentimiz var. Şimdi buradan yola çıkarak hem şeyin Merkez Bankası'nın tabii ki uygulayacağı faiz e, politikasına ilişkin, izlenecek faiz patikasına ilişkin yorumlar yapılabilir. Asgari ücret tartışmalarını da bence bu yönden e, değerlendirmek lazım. iki bin yirmi beş yılında e, bu konuda getirilen eleştirilerin başında o dönem, yani iki bin yirmi beşin başında e, enflasyon yüzde kırk beş civarındayken ve on iki aylık ortalama enflasyon daha da yüksekken, yani yüzde altmışlara yakınken asgari ücrete hatırlanacağı gibi yüzde otuz civarında zam yapıldı. Bu yüzde otuzluk zam o dönem enflasyonun altında kalsa da işte önümüzdeki yılın enflasyon e, hedefiyle tutarlı, enflasyon gerçekleşmesiyle tutarlı bir hedef olacak diye sunuldu. E yüzde otuz zamma kıyasla şu an enflasyon yılı tam yüzde otuz civarında sonlandırıyor. Aslında o açıdan bakıldığında ekonomi yönetimi ve bu asgari ücret pazarlıklarında iki bin yirmi altı yılında da düşük bir zam oranı verilmek istenirse bunun arkasında geçen sene örnek gösterilebilecek bir argüman var. Tabii bu argüman orada biraz daha e, bu enflasyon mücadelesiyle alakalı bir argüman. Yoksa tabii ki e, çalışan kesimlerin hayat pahalılığı altındaki e, durumları, koşulları zorlaşmaya devam ettiği gerçeği değişmiyor. Oradaki açlık sınırıyla veya e, diğer değişkenlerle, e, yoksulluk sınırıyla mukayese ettiğimizde ücretlerin, ücretlerin e, daha da baskı altına girdiği gerçeği değişmiyor. Ama orada benim şöyle bir tahminim var. Sanırım asgari ücreti yine enflasyon hedefine uygun, enflasyon hedeflemesine uygun biçimde e, sendikaların talep ettiğine kıyasla daha sınırlı artırıp orada işverenlere biz asgari ücreti sınırlı artırdık ama siz daha yüksek zam yapmakta serbestsiniz. Böylece e, asgari ücretle çalışan insanların toplam e, çalışan havuzundaki ağırlığı da azalacaktır gibi bir mantık güdülüyor diye hissediyorum. Yani özetle şunu demeye getiriyorum. Asgari ücret e, tartışma şeyinde e, bu e, sürecinde e, pazarlıklardan, bu tartışmalardan yüzde yirmi beş civarında, yani talep edilenin altında bir oran açıklanırsa ben açıkçası şaşırmayacağım. Bunu tabii izleyip görmek lazım. Bir de son bir not eklemek istiyorum. Her işçi aynı zamanda bir tüketicidir. Asgari ücrete düşük zam yapmak şirketlerin nihai olarak, yani toplam sistemin bir bütününe bakıldığında şirketlerin işine yarayacak diyemeyiz. Neticede işçilerin alım gücü de dönüp dolaşıp o şirketlere ciro olarak geri dönüyor. Yani bunu bir bütüncül sistem olarak ele alıp e, faydalı bir, yani bir sistemi bozmayacak bir oranda karar kılıp Evet.
Hepsi birbiriyle ilintili.
Ee, şeyde de e, işverenlere de asgari ücret düşük açıklansa bile siz işçilerinize yaşam şartlarına uygun, e, insan onuruna uygun bir ücret e, zammı yapmak zorundasınız mesajının verileceğini ben tahmin ediyorum.
Kesinlikle. Bu arada risk priminde de ciddi anlamda geri çekilme var. Hazır ekonomideki öne çıkan başlıkları değerlendiriyorken kredi risk priminde gelinen noktayı da konuşalım mı?
Evet.
iki yüz on seviyesi test ediliyor. Yaklaşık sekiz yılın en düşük seviyesi olarak değerlendirilebilir. beş yıllık risk priminde gelinen noktayı nasıl okuyorsunuz?
E, bu tabii son derece olumlu. E, C D S primi, yani Türkiye'nin risk primindeki düşüş doğrudan bizim e, yurt dışındaki borçlanma maliyetlerimiz, oradaki döviz cinsi e, faiz maliyetlerimizin azalması anlamına geliyor. Bunun iyi mi kötü mü olduğunu anlamak için, yani iyi, tabii ki iyi ama e, yani normal mi, olağan mı yoksa olağan dışı bir durum var mı? Bunu anlamak için iki değişkene bakmak lazım. Birincisi kendi seyrine, yani bizim C D S priminin Türkiye'deki makro e, ekonomik değişkenlerle ilişkisi itibariyle kendi geçmiş seyrine kıyasla nerede olduğuna bakmak lazım. Bugün işte enflasyon geriliyorken, Merkez Bankası rezervleri birikiyorken C D S priminin gerime, gerilemesi tabii ki doğal. Yani risk priminin düşmesi, Türkiye'nin avantajının olması gayet doğal. Ama geçmiş dönemlerde enflasyonda benzer hareketler ve rezervlerde benzer hareketler varken nasıl hareket, nasıl bir risk priminde düşüş olmuş, onunla mukayese etmek lazım. Oraya baktığımız zaman kendi içinde tutarlı bir şekilde geri geldiğini görüyoruz. Bu önümüzdeki sene enflasyonda umarım, yani bizim de tahmin ettiğimiz gibi piyasa beklentisine kıyasla daha fazla iyileşme olacağı bir senaryoda kredi not görünümü daha da yükseleceği için, yani kredi derecelendirme kuruluşları Türkiye'nin kredi notuna dair daha olumlu mesajlar vereceği için bu risk priminin düşmesi beklenebilir. Bu, bu kendi normuna kıyasla izlenen seyir. Diğer ikinci faktörü bunu dünyanın geri kalanıyla kıyasla mukayese etmek lazım. Yani tamam, bizim risk primi geriliyor ama dünyanın her yerinde risk primleri geriliyorsa o zaman bu aslında bize özel bir durum değil. Yani küresel risk algısıyla, likidite koşullarıyla, borçlanma piyasaları olan ilgiyle alakalı olabilir diye bunu görmek lazım. Oraya baktığımızda da aslında çok fazla ayrışmadığımızı görüyoruz. Yani bizim süreç kendi içinde olumlu olsa da dünyanın geneline yayılmış, diğer ülkelerde de izlenen bir risk primlerinde daralma var. Tabii bunu şöyle görmek lazım. Bir ara o fark çok fazlaydı. Yani biz dünya, kendi muadilimiz olan e, borçlanma konusunda özellikle e, diğer gelişen ülkelere kıyasla Türkiye çok olumsuz ayrıştığı bir e, dönem vardı. Onu geride bıraktık. Şimdi dolayısıyla o, o, o fark daralıyor. Yeteri kadar daraldı mı? Hayır. Umarız daha da tabii daralmaya devam edecektir. E, ama şu an izlenen süreç hem biraz küresel faktörlerin desteklemesi hem de bizim kendi makro e, dengesizliklerdeki düzelme, bu işte enflasyon olsun, rezerv yeterli olsun, bu konulardaki düzelme sebebiyle e, bu, bu sürecin biz devam etmesini bekleriz. Enflasyon konusu özellikle önemli. iki bin yirmi altıda bizim tahmin ettiğimiz gibi enflasyonda gerileme izlenecek olursa ben e, not artışlarının, kredi not artışlarının daha fazla gündeme geleceğini düşünüyorum.
G C M Yatırım Ekonomisti Evren Kırıkoğlu bizlerle birlikte oldu. Evren Bey, teşekkür ederiz değerlendirmeleriniz için.
Teşekkürler. İyi yayınlar.
Sağ olun, iyi seanslar. Ekonomide öne çıkan başlıkları değerlendirmeye devam edeceğiz ama öncesinde kısa bir aramız var.